Arkadaşlar hepiniz tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde atlıyoruz kardeşim. Hemen şuradan bir merdivene doğru atlarsak çok mükemmel olur. Atladık. Vallahi AK de var. Çok iyi. Çok iyi şu an. Bu ne oğlum? Oğlum bunu keşke vermeseydi ya. Tamam. O kill çalabilir miyim? Çalamadık. Bunu da çalamadık. Üstüm var. Tam o da gitti. Güzel güzel güzeliz hocam. Ya üstüm çok sıkıntı ya. Oğlum bir tek ben mi kaldım? Bunlar aptal mı? Aa! Ya orayı ben daha yakın zannettim ya. Neyse ya, ineriz bir de oraya arkadaşlar. Harbiden ne güzel oynamışım da. Neyse, elimize sağlık. Var mı adam burada? Olması lazım. Bakıyoruz. Ve ses alamıyoruz, gidiyoruz. Hiç adam yok. Aslında bir saniye lan. Şurayı bir 2 saniye falan bir lootlamam lazım. Adam varmış zaten. Bak ayağını göremeyeceğimi zannediyor galiba. Ay ay senin ben kafana tüküreyim.
Örümcek ağı aldık. Güzel. Sırf bunun için geldim zaten. Bir de burada kask 3 yelek 3 alacağım. Aa! Bak bak bak, buradan çıkmamışlar hala. Bak bak bak. Hele şunlara bir bak. Hemen şu kenardan bir silah bulursak çok mükemmel olur. Evet, hiç de mükemmel olmadı. Allah Allah. Allah Allah. Sessiz sessiz arkadaşlar. Sessiz oluyoruz. Ve kili çalıp kaçıyoruz. Tamam, çok iyi. Bir saniye, parayla var ya her şey alabilirim. Ne alayım? Dur bir de M4 alayım kendime. Eklenti alayım. Hayır be. Oğlum bunlar canına mı susuyor böyle?
Ya maymun. Ta neredesin? Niye bana bulaşıyorsun ya sen? Senin ananı. Seni salak kafalı seni. Aptal. Ne oldu? Arkadaşına bak. Ulan siz var ya siz. Bunların biraz beyni eksik ya. Şimdi arkadaşlar şu önümde birkaç kişi vardı. Onları oynayayım ben. Aha. Diğerinin canı az, yeni kaldırdı galiba. Dur dur dur. Aynen bunun canı azmış. Gel bakayım buraya. Tamam, bunlar gitti arkadaşlar. 10 kill ile burayı temizlemiş bulunmaktayız. Keşke bir canım daha gitmeseydi yani orada. Harbiden daha iyi olabilirdi. Ama sorun yok, böyle deyiz kardeşim. Aha. Sen var ya, sırf killimi çaldığın için sana oynayacağım. Tamam. Aa, vurdular onu. Ulan hayır. İki mi onlar? Harbiden iki galiba. Yo, tek. Tamam, güzel. Ya yeleğimin bir olması çok sıkıntı dayı ya. Şu an çok sıkıntı yeleğimin bir olması ya. Abo. Adam var. Lazer miydi o? Holoymuş. Bu mal burada yetiyor mu?
Harbiden yeleğimin olmaması çok kötü. Aha sonunda. Sonunda 3 level bir yelek buldum ya. Abi tek mermi yiyorum canım yarısında. Neyse abi Toki'de bir kişi yok ya. Çok az arkadaşlar. Bizim bayağı bir adam bulmamız lazım. Araba. Tam adam da var. Ananı avradını spreye bak. Kafayı yiyeceğim. Dur gitme dur. Oğlum nereye gidiyor? Abo adamlara bak. Bir saniye bir saniye bir saniye, bunları arkaladım ben. Bu arada bu onların arkadaşıydı. Güzel oldu bunu tek yakalamak. Oyna baba. Ne yapıyorlar? Bir bombayı hak etti onlar ya. Oha. Kalabalıklar. Yukarısı da var. Dur bir yukarıya çıkmayı deneyeceğim. Oha burası bayağı kalabalık. Tamam. Oğlum ne kadar kötü. Aa. Oğlum sprey atılmıyor aşağı doğru. Bakayım. Oha.
Oha bunlar ne? Maymunlar sizi. Oğlum asansörle gelmek nasıl bir kafa? Bu tek mi? Tek olmaması lazım. Bir saniye. Dur konuşalım bakalım. Abicim sen tek misin? Konuşsana. Aynen bak tek değilmiş. Nerede bunun şimdi kankileri? Birini vurdum. Bir kankisini. Diğerleri nerede? Oy, AMR ile sıkıyor. Tehlike. Aynen tehlike tehlike. Baksana kardeşimize.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
Oo. Kaç kişi bunlar? Tektir bu. Yo iki. Ananı avradına. Oğlum Allah'tan adam çok kötü. Adamın joystick'i beni benden aldı. Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Gel buraya gel gel. Gel hele gel gel. Oo. Erkeğime bak sen. Oy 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 Burhan'a bak Burhan'a. Harbiden Burhan. Oğlum adam ne yaptı? Geldi burada drive'a yatıyor apaçık yerde ya. Aa, sonunda ya, sonunda buldum. Tamam, ikiler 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 en az. Aa. Ananı avradını. Lan eşek olsana. Oğlum bak üçler, üçü de buradaymış ya. Dur uzaktan ben bunları naklarım.
Our vehicle is smoking.
Oynarlar umarım. Ya bunlar şaka mı yapıyor?
Şaka mı bu abi?
Bak biri bu arada arkadaşlar harbiden biri pikliyor. Diğer ikisi zıplıyor. Aynen. Şaka gibiler ya. Tamam. Ya bunlar bak bir de Arabikmiş. Ona rağmen zıplıyormuş maymunlar. Ha, öyle mi oluyormuş ya kınık? Öyle mi vuracaksınız maymunlar?
We're the best.
Arkadaşlar maçımızın harbiden bak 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 diyor ki maç çok iyi çok iyi. Adamların içinden geçtik kardeşim. Aşağıdan bir like atıp bir de abone olursanız maç özel çok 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 mutlu olurum. Videomuzun sonuna geldik. Hemen şurada size hasarı da göstereyim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. 4042 mükemmel bir hasar. Görüşmek üzere. Bay bay.